Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Fen İşleri Müdürlüğü ile iki bin yirmi bir yılı çalışmalarını değerlendirerek iki bin yirmi iki yılı planlama toplantısı yaptı. Melikgazi Belediyesi olarak Melikgazi ilçesinde yapılacak projeleri masaya yatırdıklarını hatırlatan Başkan Doktor Mustafa Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Bunu kesin yapacağız. Ee, bunu biraz hızlandırmak lazım. Ee, özellikle şuradan bizim farklı yapmak istediğimizi söylediniz mi? Burada tekrarlıyorum.
Evet.
Havacılık ve Uzay Lisesi'nde uçak bakım, onarım değil asıl gayemiz.
Haricinde
Asıl gayemiz uçakla ilgili, uzayla ilgili, havacılıkla ilgili üretim yapacak öğrencilerin yetişmesi. Buradan mezun olanların elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, mekatronik mühendisliği, uçak mühendisliği gibi farklı alanlara e, geçiş yapacak şekilde e, Kayseri İleri Malzemeleri Teknoloji e, yeni oluşan bir savunma sanayi şirketi.
uçak Hı hı. Evet.
Sanayi Odası Başkanı, Saffet Arslan, Ticaret Odası Başkanı gibi on kişi oluşturuyor. yirmi beş milyon dolar harcamışlar. Geçen gezdik. Süper. E, mesela onlarla protokol imzalayacağız.
Hı hı. Orada
Aselsan pil teknolojileriyle protokol imzalayacağız. Kayseri'de ne kadar böyle teknik teknolojilerle, işte T A İ ile imzalayacağız. Yani buradan birer, ikişer, üçer öğrenci mezun olduktan sonra oradaki üretim zincirine geçebilirse o zaman e, burası çok kıymetli bir hale gelir. Ama sadece uçak bakım, e, onarım, boyama, yer hizmetleri bunu, bunu... Evet, Melikgazi Belediyesi olarak Melikgazi ilçemizde yapacağımız projeleri e, masaya yatırıyoruz. Hem iki bin yirmi bir yılını değerlendiriyoruz arkadaşlarımızla birim birim, hem de iki bin yirmi ikide yapacağımız çalışmaları e, tekrar e, masaya yatırıp hangilerini öncelikle yapacağız, hangileri daha sonra olacak. Bunlarla ilgili bütçesinden, e, mimari projesinden, diğer altyapı çalışmalarından ihalesine kadar hepsini görüşüyoruz. Tabii Melikgazi Belediyesi yaklaşık altı yüz bin nüfusla e, gerçekten Türkiye'nin en büyük e, ilçelerinden bir tanesi, il olacak olsa kırk iki kırk üçüncü il olabilen e, büyüklükte bir il. Dolayısıyla da e, yoğun bir çalışma, mesai isteyen bir ilçemiz. E, burada da arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Büyük bir orduyla yaklaşık e, bin altı yüz bin yedi yüz kişilik e, personel çalışanımızla e, biz ilçemize en iyi hizmeti vermenin mücadelesindeyiz. Tabii tasarrufa özen gösteren, e, popülist politikalar izlemeyen, e, gerekli ihtiyaçları bizim görevimiz veya değil e, içine girmeden e, eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, ibadetle ilgili, sosyal tesisle ilgili ne varsa ihtiyaç, bunları önceliklendirerek e, yapan bir belediyeyiz. Dolayısıyla e, biz vatandaşlarımızın konforuna, e, mutluluğuna en iyi şekilde hizmet edecek projeleri ön plana çıkartıyoruz. Ama tabii bütçemiz de var. Bu bütçenin dışına taşmayacak, belediyeyi yük altına girdirmeyecek, mümkün olduğunca borçlandırmayacak şekilde de e, bütün e, planlarımızı o çerçevede yapıyoruz.
E, ben arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten çok farklı, güzel e, projelerimiz var. Sadece Fen İşleri Müdürlüğümüzün şu anda konuştuğumuz e, projelerine baktığımızda doksanın üzerinde proje bu akşam konuşacağız. E, tabii mesai saatleri içerisinde yoğunluğumuz çok fazla olduğu için bugün haftanın başı olmasına rağmen e, muhtemelen gece on ikiye bire kadar sürecek e, arkadaşlarımızla mesai yapıp e, bir an önce iki bin yirmi bir bitmeden e, önümüzdeki yılın e, çalışmalarını netleştiriyoruz. Zaten çok yoğun bir çalışma yaptık ama daha detaylandırıp e, netleştireceğiz. Çalışmalarımızın ilçemize, ülkemize hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Tekrar mesai arkadaşlarıma vermiş oldukları emekten dolayı, e, özenden e, dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.